Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bulgurlu biber dolması yapıyorum. Bir buçuk su bardağı bulgur soğuk su ile yıkayıp süzdürüyoruz. Sarımsak, kuru soğan, maydanoz, domates salçası, toz kırmızı biber, kimyon, kuru nane, karabiber, tuz, zeytinyağı ekleyip karıştırıyoruz. Biberlerim dondurucudan çıktı. Çözülmelerini beklemeden doldurup tencereme alıyorum. Kalan iç harcım iki patatese iyi gelecek. Bir adet de kuru soğan ekliyorum. Bir buçuk su bardağı soğuk su. Tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte dolmalarımız bir saatte pişti. Sosumuzu hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı tereyağı eritiyoruz. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ekleyip dolmamızın üzerine gezdiriyoruz.
Yanına bir bardak ayran, zeytinyağlı bulgurlu biber dolmam yemeğe hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.